Arkadaşlar koşun koşun ya, okula geç kaldık.
Evet arkadaşlar, koşun koşun.
Of arkadaşlar ya, ben çok yoruldum.
He, neden durdunuz?
Çünkü çok yorulduk ya, çok yorulduk. Artık yürüyemiyorum ya, yürüyemiyorum.
Ama okula geç kalacağız, gitmemiz lazım. Of ya, koşacak halim kaymadı, çok yoruldum.
Bebek polis doğru söylüyor arkadaşlar, ben de koşmayacağım.
Oh be, ne güzel dinleniyoruz.
Evet ya, zaten okula geç kaldık. Koşacak halimize kalmadı zaten.
He arkadaşlar şuraya bakın.
Bu arabayı iyi ki almışım ya, bu araba süpermiş. Arabanın da üstü açık zaten, herkes beni görüyor. Bu arabayla çok güzel hava atarım.
He arkadaşlar, arabaya bakın.
Vay canına be, arabaya bakın, arabanın üstü açık. Aynen öyle kardeşim, şuna baksana, çok güzel görünüyor. He, bu yolun ortasında yatan da kim? Ulan ya, çekilsene yoldan.
Allah Allah kardeşim, ne oluyor ya, ne oluyor?
Şuna bakın ya, hala duruyor. Ulan var ya, çekilmezsen ezerim seni. Ulan arkadaşlar, bu ezik rüzgar değil mi? Ben mi yanlış görüyorum?
Şuna bakın arkadaşlar, rüzgar bu. Rüzgara bakın, üstü açık araba almış.
Hı, ulan Kamil ya, çekilsene. Vallahi bu aracımla çok kötü ezerim seni.
Hı, ezik rüzgar, hiçbir şey yapamazsın. Arabanı parçalayayım.
Ulan sizin yüzünüzden okula geç kalacağım. Çekilin dedim.
Eyvah kardeşim, kesin kavga çıkacak.
Aferin Kamil ya, sakın çekilme. Biz zaten okula geç kaldık, o da kalsın.
Aynen öyle kardeşim, bu yüzden çekilmiyorum.
Ulan ezik fakirler, beni çok kıskandınız, ondan yapıyorsunuz. Hadi be oradan, senin neyini kıskanacağız?
Aynen öyle, sen eziksin, senin neyini kıskanayım?
Tabii ki de arabamı kıskandınız. Şu arabanın güzelliğine bakın. Bu güzel üstü açık arabayı siz hayatta alamazsınız.
Evet arkadaşlar ya, doğru söylüyor, biz hayatta alamayız.
Ulan ya, ben de bir gün araba alacağım ve bundan çok daha güzel olacak.
He babacım ya, gerçekten mi?
Ayda kardeşim gerçekten alacak mısın?
Hı, ben de merak ettim ya, acaba nasıl alacak? Yalancı Arda'ya bakın arkadaşlar. Arda alsa alsa oyuncak araba alır. <laughs>
Ben Ayda'ya inanıyorum arkadaşlar. Bu arabadan çok güzel inanacak.
Aynen öyle ya. Aldığımda göreceksin. Ağzın açık kalacak.
He, olamaz kardeşim, bu da ne böyle? Eyvah, yağmur başladı.
İşte şimdi yandık arkadaşlar. Sokakta kayacağız. Aynen ya, biz şimdi ne yapacağız? Vallahi şimşek de çakıyor. Çok kötü oldu bu ya, çok kötü oldu. Oley be, benim arabam var. Arabama binip gidebilirim.
Kardeşim biz de bindik. Ne oluyor ne oluyor, çok ıslandık.
Bebek polis ya, hayatta bindirmez seni. O çok kötü biri. Ben şimdi gideceğim arkadaşlar. Siz de yağmur altında ıslanacaksınız. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Çok komik olacak ya, çok komik.
Of ya, biz ne yapacağız bu yağmurda? Gerçekten çok kötü yağıyor.
Hadi ben kaçtım arkadaşlar, size güle güle. Oley be oley, uçuyorum. Gördünüz mü arkadaşlar, basıp gitti pislik rüzgar.
Evet Ayda ya, biz ne yapacağız? Çok kötü yağıyor. Buraya bakın ya, buraya bakın.
He bakayım. Aa arkadaşlar şuraya bakın.
Kardeşim bu yazı kıyafet dükkanı.
Arkadaşlar şu kıyafetlere bakın. Aa evet ya evet, şu kıyafete bakın. Vallahi çok güzel. Hepsinde Minecraft yazıyor, çok güzelmiş.
Oley ve oley, bunları satın alalım. Çok güzel oy.
Koşun koşun arkadaşlar, girelim hemen, çok ıslandık.
O çocuklar hoş geldiniz ya, hoş geldiniz.
Abi ya biz kıyafet almaya geldik.
Evet ya, elbise almak istiyoruz, çok beğendik.
Dışarıda da yağmur vardı, donduk valla.
Anladım çocuklar, siz hiç merak etmeyin, çok güzel kıyafetlerim var.
Evet abi ya, gördük onları, hepsi çok güzel görünüyor.
Üzerinde Minecraft yazıyor. Ben Minecraft'a bayılırım.
Abi ya onları bir deneyebilir miyiz? Ne olur ne olur, çok giymek istiyorum.
Evet abi ya, onları giymek istiyoruz.
Merak etmeyin çocuklar ya, şurada giyinebilirsiniz.
Oley be oley, o zaman ilk ben giyineceğim.
Hadi Ayda kardeşim, giyin bakayım.
Hemen geliyorum. Hoppala geldim ya geldim. Nasıl olmuş arkadaşlar? Güzel olmuş mu ya? Vallahi ben çok beğendim.
Vay canına kardeşim, Arda'ya bakın, çok yakışıklı olmuş. Evet babacım ya, kıyafetler çok yakışmış.
Evet arkadaşlar ben de çok beğendim. Çok güzel olmuş. Bakın arkadaşlar ya, etrafımı dönüyorum. Görüyor musunuz? Bu kıyafetleri alırsam yağmurda hiç üşümem ben. Vallahi çok güzel olur. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Oley. Allah Allah ya, yağmurda durdu ama bunlar nereye kayboldu? Anladım ya anladım. Bunlar kesin buraya girdi. En iyisi ben de gireyim ya. Bakalım içeride ne yapıyorlar? He, bu da ne böyle? Arda oğlum ya, bu sen misin?
Arkadaşlar bakın ya, rüzgar gelmiş.
Aynen öyle ezik Rüzgar. Benim tabii ki. Tanıyamadım mı yoksa? Of ya, benim kıyafetlerim de çok eskidi. Acaba ben de mi alsam? Rüzgar kardeşim alabilirsin. Biz de almaya geldik.
Aynen öyle çocuklar, çok güzel kıyafetlerim var.
Aa gerçekten mi? Tamam o zaman ben de alacağım.
Tamam ya, şimdi kim giyinecek?
Rüzgar yeni geldi arkadaşlar. O zaman o giyinsin. Hı, gerçekten mi Arda ya? Ben mi giyineceğim?
Evet Rüzgar ya, biz kötü biri değiliz.
Arkadaşlar özür dilerim ya. Ben bugün size kötülük yaptım. Evet ya, bizi yağmurda bıraktın. Çok üşüdük. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu arabayla gezdireceğim hepinizi. Gerçekten mi Rüzgar? Bu harika olur kardeşim. Çok isteriz.
Hadi Rüzgar kardeşim giyin bakayım, sen nasıl olacaksın?
Hoppala geldim ya geldim. Arkadaşlar nasıl olmuşum ya, nasıl olmuş? Yoksa kötü mü oldu?
Rüzgara bakın, çok değişik oymuş.
Aynen öyle ama çok yakışmış ya, çok iyi olmuş.
Rüzgar kardeşim yepyeşil olmuşsun ya. Creeper'a benzemişsin. Evet arkadaşlar ya, tişörtüme bakın, yepyeşil.
Rüzgar kardeşim yeşil sana çok yakışmış, çok güzel olmuş.
Evet evladım ya, ben de beğendim. Gerçekten olmuş yani.
Arkadaşlar ya, ben bu kıyafetlerle çok güzel dövüşürüm.
Kardeşim gerçekten kovboy gibi görünüyorsun. Çok havalı.
Hadi arkadaşlar ya, ben de giyinmek istiyorum. Çok heyecanlıyım.
Ben de varım arkadaşlar, beni de unutmayın. Rüzgar çekil kardeşim, sıra bende şimdi.
Tamam ya, giyin bakalım.
Hoppaya, işte ben de geldim arkadaşlar. Masmavi uydum. Nasıl oymuşum ya, beğendiniz mi?
Hı, bebek polise bakın ya, gerçekten masmavi olmuş. Bebek polis kardeşim, sana bence mavi çok yakıştı. Kardeşim ya, bir de arkanı dön, bir de öyle bakalım.
Tamam kardeşim, dönüyorum. Bakın görüyor musunuz? Kıyafetim böyle. Polisler zaten mavi giyiyor ya, bence çok yakıştı. Evet kardeşim, polisler mavi giyer. Ben de bu yüzden mavi giydim.
Arkadaşlar ya, şimdi sıra kimde? Şimdi kim giyinmek istiyor? Evet ya, şimdi kim giyinecek? Bebek asker ilk sen giyin, sonra da ben giyineyim. Adamsın Kamil ya, tamam o zaman ilk ben giyiniyorum. Hoppala, işte ben de giyindim arkadaşlar, böyle oldum. Acaba çok kötü mü oldu ya, bu ne böyle? Hayır bebek asker, üzülme kardeşim, turuncu olmuşsun. Turuncu rengini çok severim arkadaşlar, çok yakışıklı olmuş. Evet kardeşim, çok güzel olmuşsun, çok güzel. Hı, emin misiniz arkadaşlar? Ben sanki tuhaf görünüyorum. Şuna bakın.
Hayır bebek asker, saçmalama, çok güzel olmuş.
Evet ya, üzülmene gerek yok. Bence çok yakıştı. Evet evladım ya, benim bütün kıyafetlerim güzeldir bir kere.
Tamam o zaman ya, oley be oley, ben de çok güzel oldum. Eve bu kıyafetlerle gideceğim, babam çok şaşıracak. Sıra bende şimdi ya, ben giyinmek istiyorum. Hı, evet ya, Kamil hiç giyinmedi, hadi şimdi o giyinsin. Tamam Kamil ya, giyin bakalım, seni bekliyoruz. Oley ya oley, şimdi ben giyiniyorum, oley. İşte bu kadar, ben de giyindim. Söyleyin bakayım nasıl olmuş kardeşim? Kamil kardeşim, aynı bebek polis gibi olmuşsun, masmavi. Evet ya, aynı rengi giymişsiniz, çok benziyorsunuz. Arkadaşlar ben mavi rengi çok seviyorum, bu yüzden giydim. Oley be oley, tıp tıs tıp tıs tıp tıs.
İkinize de mavi çok yakıştı arkadaşlar.
Bebek polis kardeşim, Kamil'in yanına git hadi. Aa evet ya evet, sizi yan yana görmek istiyoruz. Tamam arkadaşlar, gidiyorum. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? İşte böyle görünüyoruz.
Evet ya, ikimiz de masmaviyiz.
Kardeşim hadi ya, sıra bende şimdi. Ben de giyineceğim. Oley be oley, giyinip geliyorum. Oley be oley, hemen giyinip geliyorum. İşte geldim arkadaşlar, nasıl oymuşum? Bence çok çirkin oydum. Baksanıza ya, hiç yakışıklı değilim.
Hayır bebek zombi ya, çirkin değilsin, sakın üzülme.
Evet bebek zombi, neden öyle düşünüyorsun? Bence çok güzel olmuş.
Aynen öyle kardeşim, çok yakışıklı olmuşsun, inan bana.
Evet bebek zombi ya, ben de aynı fikirdeyim. Aynen bak görüyor musun? Hepimiz çok beğendik. Benim gibi yepyeşil olmuşsun.
Sağ olun arkadaşlar, sağ olun. Oley be oley, çok mutluydum.
Arkadaşlar ya, bir ben kaldım, hadi ben de giyineyim artık.
Hemen giyinip geliyorum. İşte bu kadar. Ben de böyle oldum arkadaşlar. Nasıl olmuşum? Biraz tuhaf görünüyorum sanki. Çok mu kötüyüm?
Hayır ya, harika olmuş ya, harika olmuş. Ben çok beğendim. Arda doğru söylüyor ya, ben de çok beğendim.
Hepimiz çok güzel olduk arkadaşlar. Hepimiz. Evet ya, hadi o zaman bütün kıyafetleri alıp gidelim artık.
Evet çocuklar ya, bütün hepsi 10 altın. 10 altın verirseniz sizin olur.
He, 10 altın mı? Ama benim 10 altınım yok ki.
Aynen öyle ya, biz 10 altın nereden bulalım abi? Bizim 10 altınımız yok ki.
He, ulan o zaman neden giydiniz? Çıkartın bakalım.
Dur bakalım dur ya, onlar benim arkadaşlarım. Ben çok zenginim ve onları da zengin yapacağım. Al bakalım, burada istediğin kadar altın var. Vay canına arkadaşlar, rüzgara bakın. Kendi gibi bizi de zengin yaptı.